Evet arkadaşlar, hepinize merhabalar, ben Can. Bugün arkadaşlar sizle birlikte Minecraft nasıl indirir onu göstereceğim. Arkadaşlar direkt son oyuncu nokta com'a gireceksiniz siteye. İlk önce kendinize bir hesap açmanız lazım. Hesabı açtıktan sonra zaten şu ortada oyna seçeneği var. Son oyna seçeneğine bastığınızda karşınıza Windows için indir bir seçenek çıkacak. Ona bastığınızda Minecraft. Evet arkadaşlar, şey olmadı. Yüklenmedi. Ben olmadı çünkü bilgisayar biraz kötü. Ben en iyisi anlatayım. Ondan sonra Minecraft açılacak. İlk önce yüklenecek. So- ilk önce yüklenmesi birazcık uzun sürecek. Sonra kısa olacak. İlk önce karşınıza Mojang çıkacak. Mojang'dan sonra böyle bilgisayar yani Minecraft açılacak. Minecraft'tan sonra işte indirebilirsiniz, oynayabilirsiniz. Video gerçekten kötü oldu, özür dilerim. Çok iyi bir şey yapamadım. Kö- bilgisayar kötüydü çünkü. Umarım diğer videolarım daha iyi olur. Bay bay.